Seksi Şey, Vişne. Yazan Arzu Çağlan. Seslendiren Nimet Olcar. Likörlü Çilekli Pasta. Mutfağın mavi turuncu iri çiçeklerle kaplı yer karoları gemiyle egzotik bir ülkeden getirtilmişti. İnatçı bir yağ tabakasının kapladığı mermer fayanslarsa Arap sabunuyla eski parlaklıklarına geri dönecekleri günü bekliyorlardı. Mutfağın bir köşesinde koca bir çeyiz sandığı, üstüne atılmış minderlerle madamın sebzelerini ayıkladığı özel köşesiydi. Madam çabuk hareketlerle getirdiği pasta kutusunu açmaya çalışan genç kadını sevgi dolu gözlerle seyrediyordu. Savrulup gidiyor bu kadın diye düşünüyordu çoğu zaman ona bakarken. Her biten elbisenin ardından kapı eşiğinde "Kızım bundan sonraki nişanlık" dediğinde deli kızın onu kucaklayıp öpmesine bayılıyordu. Randevularını unutur, defilelerde gördüğü uçuk elbiselerden dikmesini ister, her biri hüsranla biten aşklarını ve kendi kadar şımarık sevgililerini anlatıp onun başını ağrıtırdı ama madam yine de onu seviyordu. Mari diye sesleniyordu kıza çoğu zaman. Mari, madamın evlenip adaya taşınan ve kıskanç kocası yüzünden pek görüşemediği en sevdiği çocukluk arkadaşının adıydı. "Mari ne getirdin bakalım madamına?" diye seslendi yaşlı kadın ağrıyan boynunu ovuşturarak. Mari kayısı rengi kabarık eteğine ve ona uyumlu yeşil dantel bluzuna sıçratmamaya dikkat ederek iri çileklerin krema dağları içinde kaybolduğu bir pastayı usta hareketlerle kutusundan çıkarıp "Madamcığım, bilirsin ben böyle basit tatlardan hoşlanmam ama kızcağız bunu beğendi" dedi. Madam mutfak masasında sessizce oturan diğer kıza dönerek "Ben de severim çilekli pastayı ama her yerden alınmaz. Kekine likör gezdirilmiş olacak ki bir şeye benzesin" derken Mari söze girdi. "Aşk olsun madam, tabii ki nereden aldım biliyorsun. O pastanenin önünde durabilmek için trafiği alt üst ettim yine" dedi ve o meşhur kahkahalarından birini attı. Madam kapalı panjurların arasından sızan güneş ışığında misafirlerinin güzelliğini keyifle seyrediyordu. Genç kız çilekli pastasını yiyor, Mari ise diyet kolasını içiyordu. Madam, renkleri farklı olmasa saçlarınızın kıvırcığı aynı, kardeşim bu derdim deyince kız güldü. Yok madamcığım, kardeşim değil. Fakat ben onu kardeşim gibi sevdim. Sen de seveceksin. Çünkü o artık burada kalıyor dedikten sonra eğilerek madamın kolundan sarkan bir iğneyi dikkatle çekti. Toplu iğneyi dikkatle kül tablasına koydu ve diğer tabureye oturdu. Rahat abla yaşlı kadının suratındaki şoke olmuş ifadeyi birkaç dakika zevkle seyretmek istiyordu. Madam Kanunları.
Sıcak günlerde yalın ayak yürümenin zevkine doyulmayan serin taşlarla kaplı koridor, mutfak kapısında başlıyor, bir gömme dolap, küçük bir tuvalet ve lavabonun olduğu banyo kapısının tam karşısında yer alan misafir odasının kapısında son buluyordu. Mavi çiçeklerle süslü beyaz porselen kapı kolunu sert bir hareketle çevirip girdiğinizde, karşınızda duran koca bir pencerenin önüne konmuş tek kişilik bir yatak, ütülenmeyi bekleyen unutulmuş havlular, bezler, örtülerle dolu koca bir hasır sepet, yüzlerce Madam Burada dergisi ve eski bir radyoya rağmen hala insanı büyüleyen bir çalışma masası, madamın çeyizlerini saklayan, aşk cinayetinden cezaevine düşmüş bir marangozun gül ağacından oyarak yaptığı bir sandık odayı doldurmuştu. Madam bu odayı fırtına kopar da son vapurla adaya dönemezlerse diye ada akrabaları için hazırlamıştı. Ancak evin ağır kokusundan rahatsız olan akrabalar artık hiç yatıya kalmıyorlardı. Yıllardan sonra odanın yeni sahibi arka bahçeye açılan kapıyı birden açıp bahçenin asırlık tozunu toprağını da esen rüzgarla içeri doldurduğunda titiz bir ev kadınını delirtecek bu olayı da madam hiç fark etmedi. Hala kartal kadar keskin gözlerini utangaç genç kıza dikerek söze başladı. Eve erkek sinek bile giremez. Bu bir. Arkadaş falan da istemem. Bu da iki. Benden habersiz sokağın dışına çıkmak yok. Radyoda arabesk müzik dinlemek yok. Alışverişe artık sen çıkacaksın ama yemekleri ben yapacağım. Öyle mızmızlık yapmak yok. Ne pişerse onu yiyeceksin. Ben yemeğe tuz koymam. Alışacaksın. Burası artık senin odan. Çeyiz sandığına dokunma. Gerisi ıvır zıvır. Atma sakın. Koridordaki gömme dolaba koy. Tamam mı? Vişne eve yerleşiyor. Vişne'nin Ihlamurlu sokağın en güzel evine yerleşmesinde Rahat ablanın ikna kabiliyetinin yanı sıra madamın giderek komşuların şikayetinden bunalması da etkili olmuştu. Adada yaşayan akrabalarına bazı komşuların hijyenik sebeplerle telefon açtığı kulağına gelen madam aslında çok kırılmıştı. Hem bizim dinimizde karınca öldürmek bile günah derler, hem de bir fındık faresi için yapmadıkları rezillik kalmaz diye gece boyunca söylenmiş ve uykusu kaçmıştı yaşlı kadının. Madam, insanları tanımak için vakit harcamaya değmez, hepsi renklerini iki dakikada belli eder diyen bir kadındı. Altıncı hissinin kuvvetli olduğunu da herkes söylerdi. Marisini nasıl ilk görüşte sevmişse Vişne'yi de öyle sevmişti. Fakat henüz kıza güvenemiyordu. Mutfak kapısının önüne yığılmış kavanozları naylon torbalara koyarak düzenleyen kıza seslendi. Cam şişeleri çöpün dışına koy. Çingeneler gelir alır giderler. Kırık şişe varsa gazete kağıdına sar. Çöpçünün eli kesilmesin.
Vişne'ye akrabalardan güçlü destek. Vişne hijyenle kafayı bozan genç kızlardan değildi. Çantasında kağıt mendil taşımak, ayakkabıları çamurlanmasın diye yolda çekirgeler gibi zıplayarak yürümek, her adım attığı köşeye bir kokulu mum koymak, böyle çıtkırıldım meselelerle uğraşmazdı. O nedenle taş eve çabuk uyum sağladı. Madamın şaşkın bakışları altında camlar siliniyor, bahçe yıkanıyor, dolap içleri boşaltılıyor, yıkandıkça zarifliği ortaya çıkan porselen yemek takımı yeniden ışıldıyordu. Evden yükselen çamaşır suyu ve sabun kokuları mahallenin "Allah dualarımızı kabul etti, bize bu arı gibi kızı gönderdi" yorumuyla karşılandı. Kudret şarküteri bile taşınıp duran çamaşır suyu ve Arap sabunu alışverişine şaştı kaldı. Vişne'nin kocaman yeşil gözlerinin samimiyetinden artık emin olan madam, arkasını döndüğünde bu kızın diğerlerinin aksine taş evin dedikodusunu yapmayacağını bildiği için her şeye evet dedi. Her sabah kahvaltısında mutlaka Vişne'nin o güne özel bir projesi oluyordu. "Bugün yorganları havalandıralım mı?" diyor kadın. "Olmaz kızım, ayıptır, istemem ben" dediğinde Vişne, "Ama arka bahçede kimse görmez ki, çamaşır ipinde güneş altında dursunlar, ne olur" diyor. Kadın da "İyi ama bu son" diye başını sallıyordu. Fakat yine de her ikisi de kızın ertesi gün için yıllardır derin bir uykuya yatmış üç katlı ve ağzına kadar eşya dolu bu evde yeni bir planı olduğunu biliyordu. Dolapların içinden çıkan muazzam çöp yığınlarına en çok çingeneler ve semtin yaşlı sahafı sevindi. bin dokuz yüz ellili yılların sinema dergisi Photoplay'in kırk sayılık bir serisi, yeşil küflü bir bavulun içinden çıkınca şaşırıp madama gösteren Vişne'ye bavulu sahafa götürmesi söylendi. Sahafsa, orası bizim mahallenin perili şatosu gibiydi. Lakin ben bile bu kadarını beklemiyordum diyerek Vişne'ye limonata ve Hindistan cevizli kurabiye ikram etti. Vişne kurabiyelerin tadına ve dükkanın eğri büğrü raflarını süsleyen binlerce kitaba bayılmış bir halde, "Amca, daha hiç açılmamış on on beş tane kilitli bavul var. Çıkan yeni kitapları da size getireceğim" diye söz verdi. Ada akrabaları evdeki radikal değişimi kontrol etmek için tam on gün sonra sabah vapuruyla geldiler. Madamın evdeki yeni konukla ilgili olarak evini bırakmış kaçmış, dönerse öldüreceklermiş. Ama ya burada olduğunu öğrenirlerse ikimizi de öldürmezler mi diye yeğenine dert yandı. Aynı onun gibi sımsıkı topuz yaptığı saçlarının altında parlayan altın çerçeveli pahalı gözlüğünün altından bakan genç kadınsa, "Teyzeciğim, bu şehirde her gün gazetelere çıkan gangsterler bile yakalanmıyor. Senin bacak kadar şu kasabalı kızın mı yakalanacak? Burada herkes kaybolur. Yeter ki" diyerek sustu. Madam, "Yeter ki ne kızım?" diye sordu. Genç kadın bir an duraksadıktan sonra cevap verdi. "Yeter ki kızın başı bir belaya karışmasın, gözü açılmasın."
Madam elindeki dikişine geri döndü. Bu cevap onun keyfini kaçırmıştı. O sırada henüz parlattığı gümüş tepside iki orta şekerli kahveyi vermek için merdivenleri çıkan Vişne, bu konuşmayı duyduktan sonra birkaç dakika kendine gelemedi. Madam ona güveniyor muydu? Yoksa Vişne çok alıştığı bu evden atılacak mıydı? Sirke halasının zulmü dışında hayatında ilk defa başka bir kadınla aynı çatı altında yaşıyordu. Çok temizlik yapıp of kollarım da amma ağrıdı diye düşündüğü anda sanki onun zihnini okumuş gibi ecza dolabında aspirin var diyerek yukarıdan seslenen ve giymesi için ona fırfırlı etekler diken bir kadındı bu. Evet, ters ve huysuz bir yaşlı terziydi. Fakat o bu kadını çok ama çok seviyordu. Doris Day. Çok zengin bir iş adamının bir görüşte aşık olup evlendiği güzel kadın, lüks otomobillere alışık ıhlamurlu sokağı sakinlerini bile şaşırtacak kadar beyaz bir vintage Bentley ile iki korumasının eşliğinde geldi. Tanımadığı insana ne kadar zengin ve ünlü olursa olsun dikiş dikmeyen madama, bu özel müşteri için hatırını hiç kıramayacağı, şehrin en iyi kuyumcusu olan uzak akrabası özel bir ricada bulunmuştu. Kuyumcu, sonradan görme derler ama inanma, kaliteli bir kızdır. Yalvarırım kabul et. Onun ricası benim için önemli. Seninle tanışmak istiyor, demişti. Sarışın ve hamile kadın ilk tanışma ziyaretlerinin ardından iki gün sonra korumasının taşıdığı pasta ve hediye paketleriyle çat kapı yeniden gelince taş ev birden karıştı. Kudret şarküterinin film yıldızı Doris Day'e benziyor bu fıstık dediği zengin kadının havasından çok etkilenen Vişne, evde sahafa gitmemiş sinema dergilerinden Doris Day fotoğrafı ararken ve madamsa korumaların sert ve hızlı hareketlerini asık suratla izlerken dev pasta kutusu mutfağa gönderildi. Paketlerse madamın dikiş diktiği kalın kadife bir kumaşla kaplı büyük masaya usulca yerleştirildi. Kuaförler bu saç rengini şampanya havalı olarak tarif ederler. Şampanya sarışını zoraki kibarlığıyla paketleri gösterip, "Bu cep telefonları eşimin bir hediyesi, sizinki kameralı, kızınıza da Walkman'li modelinden seçtik," dedi. Madam, "Yok sağ ol kızım, biz ailecek pek sevmeyiz cep telefonunu, kanser yapıyormuş," diye cevapladığında salon birden sessizleşti. İçinden terbiyesiz, görgüsüz zibidi, gündelikçi terzisi sandı beni herhalde diye lanet okurken dişlerini sıkan madam kendini zorlayarak sordu. Ne istemiştiniz tam olarak benden hanımefendi? Zengin iş adamı karısına hediye olarak yurt dışında bir müzayede evinden paha biçilmez bir antika beşik satın almıştı. Beşikte bir asır önce sahiden bir prens uyumuştu. Sarışın, ailemizin prensi için öyle güzel bir beşik aldı ki kocam, cibinliği çok özel olsun istedim, dedi. Madam, ya sabır diyerek derin bir nefes alıp, demek cibinlik dikeceğiz küçük prense derken kuyumcu akrabasının, bak kızmasın ha, çok züppe ama o dükkanımdan ayağını keserse ben batarım. Sosyete o ne yapıyorsa aynını taklit ediyor diyen telaşlı sesi vardı kulağında.
Şampanya sarışını madamın pedallı singer dikiş makinesine, odaya dağılmış patron kağıtlarına ve rengarenk makaralarına bakarak korumasının getirdiği özel vitaminli suyunu yudumlarken, "Yok, sizin de anladığınız gibi elbise diktirmek için gelmedim yani. Beşiğimiz öyle özel ki ona cibinlik dikmek sadece sizin gibi bir isme yakışır," dedi. Gucci marka çantasından kalın bir zarf çıkarıp masaya koyarak, "Bir abiye elbiseyi ne kadara dikiyorsanız buyurun zarfta o kadar var. Bu da benim tülüm," diyerek madamın denizli şehirde şimdiye dek diktiği hiçbir gelinlik için bile görmediği kadar ince ve parlak pembe ipek dantel tülü koltuğa serdi. Bir özel ricası daha olacaktı. Acaba o çok sevdiği kocası için bir sürpriz yapabilir miydi madam? "Ne istiyorsunuz?" diye sertçe sordu kadın. Şampanya sarışını gözlerini süzerek, "Kocamın sahibi olduğu şirketimizin alan kodunu ve logosunu bu cibinliğe işletmek istiyorum," dediği anda madam aylardır hiç içmemesine rağmen kristal kül tablasının içinde duran sigara paketine uzandı. "Olur tabii, nakışçıma yollarım da nasıl olsun sarma işi mi?" diye alaycı bir sesle sorduğunda karşı taraf gayet sakin, şık bir kutuyu çantasından çıkarıp "Bu incilerle beraber işler misiniz lütfen?" diye ona uzattı. Sosyetenin lüksüne ve acayipliklerine alışkın yaşlı kadın ve masanın üstündeki iğneleri her gece minik bir mıknatısla toplamayı seven genç kız biraz sonra aynı şaşkınlığı paylaştılar. Sarışın gittikten sonra açılan kutudan çok değerli gerçek pembe okyanus incileri çıkmıştı. Madam, "Burada bir servet var, şu iş bitene kadar bana huzur yok," diyerek kendini banyoya kapattı. Bir hafta sonra şampanya sarışını gelip siparişinin son halini görünce "Çok arabesk olmuş, hiç beğenmedim" diye çığlık attığında madam dayanamayarak, "Kızım bunun adı cibinlik, senin kumaşın senin incilerin. Ne yapayım ayol, gelinlik kumaşından cibinlik olursa böyle olur" diye bağırdı. Korumalar şaşkın salonda dona kalmıştı. Sarışın omzuna aldığı çinçila kürkünü savurarak "Biraz minimalist çalışın hanımefendi o zaman" diyerek evi hızlı adımlarla terk etti. Koruma ondan daha da kızgın gözlerle cibinliğin paketlenmesini bekledi. O da aynı hızlı adımlarla beklemekte olan otomobile koştu. Vişne çıkıp onun çok sevdiği dereotlu simitten alıp diyet peynirle ikram etmese yaşlı kadın bir sinir krizinin eşiğine gelmişti. Karşılıklı bu konu hakkında hiç konuşmadan pencere önündeki koltuklara oturarak çay içtiler. Yılların zalim yalnızlığından sonra her ikisi de bu yeni arkadaşlıktan gayet memnundu. Sabah Radyosu. Vişne madamı ilk gördüğünde bu kadında abim kadar bıyık var diye düşünmüş ve ilk fırsatta köprüye yeniden gitmeye karar vermişti. Fakat bu kararını sürekli erteledi. Kafasındaki düşüncelerden evi yıkayarak, fırçalayarak ve süpürerek kurtulduğunu fark etmişti. Üstelik taş evin müşterilerinin komik ve çılgın hikayeleri her yeni günde ona bir gülümseme hediye etmeye başlamıştı.
Köprüden atlama fikri aklına geldiği anlarda artık yanakları kızarıyordu. Hiçbir zaman oradan atlayacak cesareti yoktu aslında. Fakat Rahat ablayla tanışmasa ne yapardı işte bunu bilmiyor ve bu belirsizlik sabah ezanında kalkıp dua etmesine neden oluyordu. Allah'ım diyordu bildiği duaların ardından, bana bir daha böyle acılar yaşatma ve beni bu evden sokağa atma. Gerçi hala göbek deliğinden aşağı bakamıyor ve ne kadar yıkarsa yıkasın kokusunun kirli olduğu düşüncesinden kurtulamıyordu. Madamın ona verdiği yeni giysilerden sonra bir poşete konan kendi paçavraları çöpçünün eldivenli ellerinden kamyona uçtuğu an kendini çok hafiflemiş hissetmiş, fakat iki gün sonra yine sabah ezanında o tanıdık korkuyla titreyerek uyanmıştı. Vişne özellikle kodum abisinin onun izini sürmesinden çok korkuyordu. Bu evde her sabah çay demlenirken radyo açılıyordu. Denizli şehrin radyosunda kahkahalar atılıyor, telefonla dinleyicilere şakalar yapılıyor, eğer şifreleri doğru olarak toplarsanız size otomobiller hediye ediliyordu. Kendi şehrinde ise sevenlere sadece acıklı şarkılar hediye edilir, gizli yaşanan aşklar radyo programında filizlenir ve güçlenirdi. Vişne Rahat ablayı her sabah radyosunda dinliyordu. Bugün programda her gün on beş bardak su içmek lazım dediği için elinden sürahiyi düşürmeyen kızı madam gözlüklerinin altından gizlice gülerek seyrediyordu. Rahat ablanın yaz gardırobu. Rahat abla ani bir tatil için gereken yazlık keten ceketin provası için salonu istila etmişti. Ne yani diyordu madam hayretler içinde. Bir fular, bir şal, bir broş almaz mı sana bu adam? Yok, nerede? Bir pasta bile almaz. Aklına bile gelmez. Öyle yoğun diye cevapladı kız onu. Madam, herkes yoğun. Ne demekse bu laf diye söylendi. Kız hararetle konuşmaya devam ediyordu. bin beş yüz kişiyi yönetiyor ama bir beni anlamıyor. Hep mutsuz, hep suratı asık. Sıkıldım ama beni bırakmıyor deyince madam, sen de adama biraz moral ver, güldür yüzünü o zaman dedi. Genç kadın omuz silkti. Bana ne, ben doktor muyum? O baykuş karısı baksın ona. O sırada kapı zili çaldı. Madam adı geçen adamın karısının bir dergide fotoğrafını görmüştü. Kadın sahiden baykuşa çok benziyordu. Rahmetli annesi koca bokuyla adını satan derdi böyle tipler için. Rahat ablanın sıkıldım ondan feryatlarından kaçan madam merakla kimin geldiğini görmek için merdiven boşluğundan aşağı doğru eğildi. Sahanlıkta espadrillerini çıkarmaya çalışan bir tekerlek kadar büyük bir popo vardı. Madamın teyellediği beyaz keten ceketi çekiştirerek cep telefonunda konuşup duran Rahat ablaya bakarak, "Telebalici bu kızlar var ya madamcığım, sabaha karşı eve dönmezlerse kurtlarını dökemiyorlarmış" diye seslendi Lavanta Hanım.
Madamın ilaçlarını getirmek için uğramış ve provası olan kadını görünce sanatçı dedikodusu dinlemek için salona demir atmıştı. Yaşıtı olan bu çöp gibi kadından delicesine nefret ediyordu. Onu her gördüğünde radyolar başımı ağrıtıyor diyen bu kadını da Rahat abla hiç sevmiyordu. O nedenle onu görmezden duymazdan geldi. Lavanta Hanım, baba yadigarı Lavanta Eczanesi'nin otuz dört yaşındaki sahibesiydi. Eczanenin hemen üstündeki dairede Lavanta apartmanında yalnız yaşardı. Kendine göre tombul, komşularına göre ise obezdi. Kimseciklerin bilmediği ağır parfümler sürer, çok bulmaca çözerdi. Uyurken bile televizyonunu kapatamayacak kadar sıkı bir ekran bağımlısıydı. Yüklü bir mirasa konmuş bir kız kurusu olarak üstü şekerli parlak tartlarına hayır demeyi başarsa çoktan durum kurtaran evliliklerden birini yapabilirdi. Fakat kışın elmalı, yazın erikli tartlara asla dayanamıyor, bazı günlerde iki üç tane yediği oluyordu. Bir keresinde madam, kızım bu kadar da yenmez ki bu meret diye onu paylayınca, zaten benden başka pek seven yokmuş bu tartları. Hayret, nasıl sevilmez ki demiş fakat yine de huyundan vazgeçmemişti. Rahat ablaya gözlerini dikip, bu çöp gibi kızlar onun bunun yatağında geziyormuş. Motor deniyormuş bunlara. Kışın çorap bile giymezmiş bu motor kızlar diyerek kuru bir kahkaha fırlatınca Vişne, tamam dedi içinden, şimdi kavga çıkıyor. Madamın grip olunca akılları başlarına gelir, sen de ilaç satıp para kazanır tart alırsın dediğini duydu ve usulca kıkırdadı Vişne. Aslında terzinin diktiği eteklerin altına sakladığı koca poposundan kurtulsa Lavanta Hanım'ın kaç yatak gezeceğini sahiden merak ediyordu. Pasta almayı bilen erkekler. Madamın hayatında kurallar belliydi. Misafirliğe giderken tatlı alınır, gelen misafire ise mutlaka çay veya kahveyle bir tatlı ikram edilirdi. Bu nezaket kuralına uymayan bu asırlık taş evden içeri adımını bile atamazdı. O nedenle bu şehrin tatlıları onun uzmanlık alanıydı. Rahat ablanın anlatıp durduğu bu evli adamı çikolata almayı akıl edemeyecek kadar kaba erkeklerden olduğunu anladığı için sevmiyordu. Aklına kendi nişanlısının ona her buluşmalarında zarif kutuların içinde getirdiği naneli çikolatalar geldi. Aşkın kendini böyle detaylarda gösterdiğini çevresindeki genç kadınlara söylemeye çalışıyor fakat çoğu zaman onların bu devirde böyle adam bulmak imkansız haykırışıyla karşılaşıyordu. Bu şehirde hangi pastaneden piramit pasta, nereden su muhallebisi, hangi dondurmacıdan bademli dondurma alınacağını, hafif şöbiyet ve çıtır ay çöreğinin hangi fırında piştiğini bilirdi. Evin mutfağında sadece tatlıların sunulduğu pembe güllerle süslü porselen takımı ayrıcalıklı bir öneme sahipti.
Kağıt kadar ince madlen çikolatalar dev bir gümüş kasede ikram edilir, kremalı pastalarsa üç balerin genç kız resmiyle süslü zarif bir tabakta sunulurdu. Vişne bir müşterinin getirdiği vişneli pastayı sıradan bir cam tabağa koyduğu gün madamın attığı çığlıktan ödü patlamıştı. Bulaşık yıkamayı hiç sevmeyen yaşlı kadın sadece tatlı tabaklarını özenle yıkar ve kurulayarak antika büfeye kaldırırdı. Madam ve ada akrabaları tatlılar konusunda gizli bir tarikat gibiydiler. Hangi şef nereye transfer olmuş, kimin milföyü ekşi çıkmış, hangi pastane yeniden elma şekeri yapmaya başlamış, her türlü bilgiye sahiptiler. Madamın tatlı zevkleri mevsime göre değişirdi. Kış gecelerinde kalın bir dilim kestaneli pasta seven kadın, kar yağarken pencere önünde limonlu bonbon şekeri atıştırmaya bayılırdı. Yaz aylarında ise tercihi her zaman rokoko olurdu. Tembel öğleden sonralarında mola verdiğinde ise buzdolabındaki vişneli ekmek kadayıfına koşardı. Havuçlu kek veya brownie gibi yeni moda olan lezzetlere ise pek yüz vermezdi. Enginarlar. Ihlamur kokan bir çarşamba sabahı Vişne yine çay bardağına sımsıkı sarılmış mutfak penceresinden sokağı seyrediyordu. Neden bu kadar pahalı ve önemli olduğunu anlamadığı enginarlarını ayıklayan adamdan başka sokakta kimsecikler yoktu. Onun büyüdüğü evde yemekler o gün ne varsa mantığıyla yapılır, hele halasının giderek huysuzlaştığı son yıllarda çoğu zaman peynir domatesle geçiştirilirdi. Madam her çarşamba günü mutlaka enginar veya barbunya gibi bir zeytinyağlı yemek yapıyordu. O yüzden Vişne bu sabah erken saatte çarşıya gitmek zorundaydı. Vişne madamın kolesterol tanımayan iştahı sayesinde bütün semti iyice tanımıştı. Aynaların süslediği loş pastaneden portakallı badem ezmelerini, tam da iki yüz gram, almak için genç kız evden çıktı. Madam bazı geceler ahtapot salatası ve midye dolması gibi garip yemekler alması için Vişne'yi sahildeki köhne balıkçı meyhanesine gönderiyordu. Vişne aşçı yamağı paketlerini hazırlarken dumanlı ortamda bağırıp çağıran kalabalığı izlemeyi çok seviyordu. Rahat ablanın hediyesi kot pantolonu ve rimelli uzun kirpikleriyle ne kadar güzelleştiğini o hala bilmese de çoktan ona kesik aşçı yamağı sırıtıp duruyor, fakat kız sertçe "teşekkür ederim" diyerek çocuğu tarifsiz kederlere sürüklüyordu. Kestirme sokaklardan eve doğru yürürken kendini güçlü ve özgür hissediyordu. Bazen sirke halası aklına geliyor ve çıkmaz sokağın ağırlığı üstüne gülle gibi çöküyordu. Unutsunlar beni, öldüm sansınlar ne olur, yasımı tutmasınlar, izimi sürmesinler diyor. Fakat belki de tam o anda abisinin çişli pantolonunu yıkayan sirke halasının hayali ödünü patlatıyordu. Vişne gittikten sonra evin tüm işleri onun üstüne kalınca deli kadın o sinirle kim bilir ev halkına neler yapmıştı. Siyahlı Çocuk.
Portakallı badem ezmesinden bir tane yemek için denize paralel havadar teraslı bir apartmanın bahçesinden geçerek pis parka girdi. Siyahlar içinde yatıyordu çocuk. Vişne olduğu yerde kala kaldı. Kalbi yine deli gibi atmaya başlamıştı. Madamın tembihleri aklına geldi. Tanımadığın insanlarla konuşma. Bir kavga falan olursa yolda hemen kaç. Sakın diğerleri gibi seyretme. Vişne başkaları tarafından ikram edilen gazozları da içmemesi gerektiğini filmlerden öğrenmişti zaten. Parkın diğer ucuna giderek bekledi. Etrafında dolaşan bir yavru kedi bile çocuğu uyandırmamıştı. Ya ölüyse diye düşündü. O zaman birileri polisi aramalıydı. Fakat o ne? Çocuk üstünde dolaşan oyuncu kediyi yakalayarak hızlı bir kol hareketiyle üstünden attı. Ölü değilmiş, yaşıyor diye düşünerek her genç kız gibi ona verilmiş tüm öğütleri on saniyede unutarak otların içine daldı. Vişne onu dürttüğünde oğlan inledi. Kulağında yan yana dizilmiş beş minik halkası, boynunda tuhaf şekillerle süslü gümüş bir kolyesi, siyah tişört, siyah pantolon ve asker postalı giymişti. Eğildiği zaman abisinden tanıdığı o kokuyla tekrar karşılaşan Vişne, ölü değil bu, sarhoş, sızmış diyerek rahatladı. Vişne denizli şehrin sarhoşlarına alışmıştı. Gece yarısında naralar atarak geçen ve terbiyesiz şarkılar söyleyen sadece ıhlamurlu sokağın kadrolu iki sarhoşu vardı. Ancak daha sabah sisinin bile dağılmadığı erken saatte bu çocuk hem Vişne hem diğerleri için hala oldukça tuhaftı. Vişne denize doğru inen eğimli yamaca kurulmuş çay bahçesine oturdu. Bir dönemin en iddialı çaça, tango ve rumba dans yarışmalarının yapıldığı, kağıt fenerler ve renkli ampullerle süslenen bu mekan şimdi siyahlı çocuk gibi tiplerin beleş meyhanesi olmuştu. Yıkık duvarlara futbol takımları için sevgi sözcükleri ve iğrenç küfürler yazılmıştı. Vişne ezmeden bir parça daha ısırdı. Siyahlı çocuk ona o yaz yağmuru altında nasıl da raylara yatıp ölümü beklediğini hatırlatmıştı. Amma aptalmışım dedi kendi kendine. Yeniden sessiz adımlarla çocuğun yanına döndü. Siyahlı çocuk kızın onu sarsan ellerine sarıldı. Camı kapasana diye mırıldandı. Vişne, ne camı? Sen parkta yatıyorsun diye cevap verdi. Çocuğun gözleri hala kapalıydı. Vişne çaresiz gözlerle etrafına bakındı. Sirke halısı iki şişe biradan bile zom olan kodum abisini ayıltmayı iyi bilirdi. Şık apartmanın bahçesindeki musluktan dişsiz bahçıvanın mavi ortancaları her akşamüstü suladığını iyi biliyordu. Vişne usulca bahçeye girdi. Bükülmüş bahçe hortumunun altında bir plastik kova vardı. Vodka ile tekel cin karıştırılmaz. Vişne onun bir şey demesini beklemeden, yıkılıp kalmışsın parkın ortasında. Ben de seni uyandırdım dedi. Saçı başı sırılsıklam çocuk sigaradan çoktan sararmış dişlerini göstererek kocaman sırıttı. Ne varmış yani? Sana ne? Hem sen de kimsin? Diye sordu. Vişne, Benim adım Vişne, tam iki sokak yukarıda oturuyorum, dedi çocuğa gözdağı vermek istercesine. Memnun oldum, ben de Zincir, diyerek yerinde doğrulmaya çalıştı. Kötü kaymışım ya ben. Kusman lazım. Nedenmiş o çok bilmiş? Yoksa ölürsün. Hadi be, amma attın. Yuh! Kusmazsan o içtiğin rakı dışarı çıkmaz. Ne rakısı? Kro muyum ben ya? Simirnov bitince tekelcine dönmek zorunda kaldık. Mide kaliteden vasata düşünce yamuldu tabii. Hata bende. Dolmuşa yürüyorum diye buraya gelip yatmışım demek. Burayı evin sanıyordun. Camı kapa diye bağırdın bana. Kapasaydın sen de, dedi çocuk ilk defa kızı baştan aşağı süzerek. Saçlarını hiç kısa kestirmeyi düşündün mü? Ben saçlarımı kestirmem, dedi kız eve geç kaldığını birden hatırlayarak. Dolmuşlara buradan gidebilirsin dedikten sonra apartmanın bahçesine doğru koşmaya başladı. Zincirden anlayamadığı bir nedenle birden çok rahatsız olmuştu. Başka kız olsa sabahın köründe sinirime dokundu derdi. Vişne ise bir an önce taş evin serin loşluğuna sığınmak istiyordu. Zincir tozlu patikadan aşağı doğru yürüdü. Ajda Pekkan'ın sadece üç gün süren evliliğinin yaşandığı lanetli metruk köşkün bahçesine girdi. Koca çınarların gölgesine çişini yaptı. Siyah bol pantolonunun önünden ve arkasından sarkan metal zincirlerini düzeltti. Pantolonundaki tüm cepleri didik didik aradı. Hiç sigarası kalmamıştı. Ne garip kız, dedi kendi kendine. Kankalarıyla takıldığı çarşıdaki çorbacıya gitmeye karar verdi. Açtı.